Biniyorsunuz arabaya, beraberce ekspere gidiyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Eksper elindeki kağıdın arka sayfasını bir çeviriyor abi.
Cennete hoş geldiniz.
Motor suyunda yağ var.
Anasının az sonra.
Resmen Yeşilçam senaryosu gibi hikaye yazmışlar. Ben bu tufaya düşmem diyen gelsin bir de bana çaksın abi. Eksperler de işin içinde.
Vay be.
Arabasını satacakları var ya, böyle çat çat kaz gibi yoluyorlar.
Allah Allah.
En uyanık adamı bile ayakta öyle bir dolandırıcılık yöntemi anlatacağım ki vallahi şeytanın bile aklına gelmez.
Geçmiş olsun.
Sırf sizin için bugün sakalımı falan kesmedim. Sakalım yok diye lafımı dinlemeyen embesiller var. Özellikle arabasını satacaklar iyi izlesin, bu tuzağa düşmesin.
Beyin bedava.
elli bin olamadık diye kimse bizi şeyine takmıyor. Aşağıdan bir abone olarak ve videoya like atarak bana destek olursanız çok sevinirim. Allah abone olandan da olmayandan da razı olsun. Hikaye şöyle başlıyor. Sen masum bir vatandaşsın, arabanı satılığa koyuyorsun. Sarı site olur, Facebook olur, olur, hiç fark etmez. Oradan adamın biri alıcıymış gibi seni arıyor.
Geçmiş olsun.
Arabanın ıncığını, cıncığını, her şeyi soruyor.
Dolandırıldınız.
Eşek gibi pazarlık yapıyor. Kredi çekeceğim, hanımın altınlarını bozduracağım.
Peki nasıl oldu?
Bir şekilde sizinle fiyatta anlaşıyor. Telefonu kapatırken de iki gün sonrasına randevulaşıyorsunuz. Ama size kapora göndermiyor.
Vay be.
Bakın burayı dikkatli dinleyin. Bu adamlar kesinlikle araba için kapora göndermiyorlar.
Allah Allah.
Siz zaten telefonda anlaştınız ya. Yani adam da iyi bir adama benziyor. Siz zaten mülayim bir adamsınız. Kaporaya falan gerek yok. Gel buraya.
Gel lan buraya.
Gelince konuşuruz, hallederiz diyorsunuz. Sizi orada adam analiz ediyor. Arka planda sizin böyle bütün her şeyinizi anlamaya çalışıyor. Mülayim biri misiniz? Kafasına vur, ekmeğini al adamlardan mısınız?
Senin kafanı s**.
Kelli felli adamlara, arkası olan adamlara falan kesinlikle bulaşmıyorlar.
Ben Özgür Bey'in şoförü Arif.
Kapora falan istemediniz. Buluşma yerine gidiyorsunuz. Adam gelmiş, karısı gelmiş, adamın küçük oğlu gelmiş. Oh be diyorsunuz. Oh! Arabayı satacağım. Süper bir aileye denk geldim. Çakallarla, çukallarla uğraşmayacağım diyorsunuz. Asıl çakallar bunlar. Bakın iyi dinleyin. Bakın bu videoyu yazın bir kenara. Arkadaşlarınıza gönderin. Milletin canını çok kötü yakıyorlar. Birazdan sizi ayakta düdükleyecekler. on on beş bin liranızı çat diye cebinizden alacaklar. Neyse usta, aleykümselam.
Cennete hoş geldiniz.
Geliyorlar, arabaya bakıyorlar, arabayı kullanıyorlar, çay çorba içiyorsunuz beraber. Her şey güzel. Siz içinizden Allah'a dua ediyorsunuz ya.
Çok teşekkür ederim.
Allah'ım beni ne kadar güzel alıcılarla karşılaştırdın. Koca İstanbul'da çakalların arasında bana ne kadar güzel bir aile denk getirdin diye dua edip duruyorsunuz. Vay zavallılar vay. Sonra yanınıza geliyor adam. Diyor ki abicim biz arabayı beğendik. Eğer ki yanlış anlamazsan nacizane bir isteğimiz olacak. Bir ekspere götürebilir miyiz arabayı diyor. Bak bak bak.
Git bir bak.
Pezevenge bak.
Pezevenk.
Ne kadar da efendi beyefendi konuşuyor değil mi? Siz de tabii diyorsunuz ki kardeşim hay hay, sonuçta araba alacaksın. Bir sürü para veriyorsun. İstediğin ekspere götür diyorsunuz. Abi diyor.
Abisinin
Koyayım lan. Şu falanca yerde nokta nokta bir eksper varmış. Ben tanımıyorum ama buradaki arkadaşlar çok iyi dediler, önerdiler. Oraya götürebilir miyiz diye sana soruyor. E sen de bakıyorsun Google'dan falan, haritalardan. E zaten beş dakikalık mesafede bir eksper. Tabii kardeşim diyorsun, hay hay. Biniyorsunuz arabaya, beraberce ekspere gidiyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Mekana geldikten sonra paketlere bakıyor, eksper paketlerine. İşte sadece kaporta boya, kaporta boya mekanik, full paket airbagler vesaire falan filan. Gidiyor oradan adam full paketi seçiyor. on iki bin beş yüz liralık eksper paketini seçiyor. E tabi sizin için hava hoş.
Bana ne oğlum?
Zaten eksper parasını alıcı ödeyecek diye.
Bana ne abi ya?
Ya hiç umurumda bile olmuyor. Arkana yaslanıyorsun. Tabi bu işlem bir, bir buçuk saat sürüyor. Siz o arada hangi köylüsün, ne iş yaparsın, işte çocuğun adı ne, kaçıncı sınıfa gidiyor. O da sana bir sürü sorular soruyor. Siz artık neredeyse akraba oluyorsunuz adamla ya.
Ulan kimle akraba olduk be?
Neyse abi bir buçuk iki saat geçiyor. Eksperde her şey bitiyor. Orada usta bağırıyor. otuz dört A B C bilmem ne plakalı aracın alıcısıyla satıcısı yanıma gelsin diyor, tamam mı? Annesini takip eden yavru ördekler gibi bankonun başında diziliyorsunuz abicim. Adam eksperi almış eline böyle.
Ve dolandırıldınız.
Kaporta boyadan başlıyor ama siz zaten boya değişen vesaire varsa söylemişsiniz. Problem yok. Değişen şu var, boyanan bu var ya da boyanan değişen hiçbir parçası yok. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. İş motora geliyor.
Motor benim.
Bakın burayı dikkatli izleyin. Sizi s**ecekleri yer burası. Pezevenkler var ya, resmen Yeşilçam senaryosu gibi hikaye yazmışlar. Abicim ben bu tufaya düşmem diyen gelsin bir de bana çaksın abi. Eksper elindeki kağıdın arka sayfasını bir çeviriyor abi.
Cennete hoş geldiniz.
Motor suyunda yağ var.
Anasının
Contalardan kaçırıyor. Karterde yağ birikmesi var. Aşırı yağ kaçağı göründü. Şanzımanda gram yağ yok diyor.
Yeter lan yeter!
Ananı s- nasıl olur lan?
Geçmiş olsun, dolandırıldınız.
üç dört yaşında yüz bini geçmemiş bir araba. Bunların hiçbiri bendeyken yoktu. Zaten yerin dibine girmişsin aileye karşı. Ah, ustayla beraber gidiyorsunuz. Araba hala zaten lifte. Açıyor suyu, yağı size gösteriyor.
Gördün mü bak?
Karterdeki yağlanmayı gösteriyor.
Sen neye baktın?
Sizin yanınızda şanzımanın tapasını açıyor. Bir damla yağ damlamıyor.
Lan yok ya, yok ortada ya.
Ananı s- olaya bak ya. Eksper en sonunda diyor ki abicim ben baktım bu arabada iki yüz iki yüz elli bin lira masraf var.
Peki nasıl oldu?
Hiç kimse kusura bakmasın diyor. Ben işimi yaptım, siktir olup gidiyor. Tabii alıcı adam üzgün, karısı üzgün, çocuk ağlamaklı.
Ağlıyor musun lan sen?
Kardeş diyor kusura bakma, ben bu şartlarda bu arabayı alamam. Benim bu arabayı aldıktan sonra masraf edecek bir kuruşum bile yok diyor. Sen bu durumda ne diyebilirsin ki? Zaten mahcup olmuşsun. Başın önünde olayları dinliyorsun. Bir de adam senin arabana iki yüz elli bin lira masraf çıkarmış.
iki yüz elli bin T L.
Onun üzüntüsü de sende var. Kurbanlık koyun gibi bekliyorsun. En sonunda alıcı bombayı patlatıyor. Yalnız abicim diyor kusura bakma ama diyor sen bana bunlardan hiç bahsetmemiştin.
Ben şimdi buraya on iki bin beş yüz lira eksper parası verdim.
Bir tane bisküvi olmuş iki lira.
Zararımı karşılarsan sevinirim diyor. Eşek gibi hiçbir şey diyemeden şılak on iki bin beş yüz lirayı adama sayıp siktir olup gidiyorsun. Adam sonra ne yapıyor biliyor musun? O parayı yarı yarıya eksperle bölüşüyor.
Vay be.
Hop eve gidiyor.
Geçmiş olsun.
Adamlar öyle bir tezgah kurmuşlar ki sen orada arabayı beklerken çaktırmadan motor suyuna yağ koyuyor. Karterin altını komple yağlıyor.
Ama hangi ya?
Şanzımandaki yağı da boşaltıyor gibi kalıyorsun orada. Düşünsene oğlum, adam bunu her gün bir kişiye yapsa altı bin liradan yüz seksen bin lira para eder.
İki buçuk lira.
İstanbul'un kerizi biter mi diye herkesi yoluyorlar abi. Bu çocuklarındaki tezgahı gördünüz mü lan? Bir saatte altı bin lira para kazanıyor adam. Arkadaşlar uyanık olun.
Dikkat edin.
Bakın bu tezgaha gelmeyin.
Dolandırılmayın.
Ekspere gittiğinizde arabanızın başından sakın ayrılmayın. Sürüş testine çıkacağım derse siz de binin arka koltuğa oturun. Bu işin ayıbı günahı olmaz abicim. Lan adamın hava yastığını çalan eksperler varmış ya.
Koydumun oğluna bak.
Ben şimdi doğruları anlattım diye yine bir sürü tehdit alacağım. Yorumlarda bakın aşağı inin yorumlara, köpekler havlayacaklar. Hav hav hav.
Hoş hoş.
En azından emeklerim için aşağıdan abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Allah abone olandan da olmayandan da razı olsun. Hadi kalın sağlıcakla. Ha bu arada benim lafım bütün eksperlere değil ha. İşini düzgün yapan, ekmeğinde olan, ticaretinde olan eksperlere hiçbir lafım yok. Benim lafım aradaki kansız şerefsizlere. Her meslekte olduğu gibi eksperlerin arasında da çürük yumurtalar mutlaka vardır. Kimse kusura bakmasın. Benim lafım işini düzgün yapanlara değil. Sizi yolmak için, sizi kazıklamak için bekleyenlere. Anladınız mı? Hadi kardeşlerim, eksper abilerim, kardeşlerim de lütfen kusura bakmasın. Bunu yapanlar var. İçinizde böyle şeyler yapanlar var. Bunu siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Haydi Allah'a emanet olun.